Anlatamadım. Kimselere anlatamadım bu içimdeki yangını, bu yüreğimdeki derdi. Yalnızlığa mahkum ettiler. Yalnız bıraktılar. Nideyim? Kimse gelip de sormadı halimi. Geceleri sabahlara kadarken, gözyaşlarımı dökerken, kimseler gelip sormadı halimi. Sormadı. Bir mutluluğu bana çok gördüler. Hem beni hem sevdiğimi azarladılar. Sanki yeryüzünde merhamet kalmamıştı. Sanki bütün insanlar zalim olmuştu. Giden gelen sırtımdan bıçakladı. Yüreğimin ta derinlerinden vurdular. Ne diyeyim? Dertler bir değil ki sayayım. Birçok dert üst üste girdi. Ama biliyorum, biliyorum ki derdime derman olan biri var. İçimdeki yangını söndürecek biri var. Gönlümün sultanı, gözümün nuru, yaşama hevesim, sevdiğim var. Sevmeyi günah saydılar. Onlarsa günahlarını unuttular. Dört koldan acımasızca saldırdılar. Ama başaramadılar. İstediklerini bulamadılar. Alamadılar. Sevdiğimi elimden alamadılar. Altı aylık yalnızlık son bulmadı daha. Halen yalnızım. Beni anlayan, benim elimden tutan bir Rabbim, bir sevdiğim var. Başka kimsem yok. Başka kimsem yok. Ve ben biliyorum, ve ben biliyorum, Allah bize rahmet eyleyecek, bizi kavuşturacak. Ümit varım.
Gözlerime uyku girmiyor. Mazileri hatırladıkça yüreğim ağlıyor. Nideyim, beni yalnızlığa mahkum etmişler. Uzun uzun caddelerde ve karanlık sokaklarda bir tek başıma dolaşırken, gözyaşlarımı dökerken şöyle sesleniyorum. Sevdim ve seveceğim. Asla bırakmayacağım.